Arkadaşlar yeniden merhabalar. Şimdi dikkat ederseniz size sürekli aynı konuyla ilgili analiz yaptığımda bilin ki o konu önem arz ediyor. Gerçekten de son günlerde size bu gıda meselesiyle ilgili, yapay kıtlık meselesiyle ilgili çok sayıda video analiz yaptım. Şimdi sizlere bugün çok enteresan önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Çünkü elimde iki tane çok önemli rapor var. Ne ile ilgili? Tabii ki dünyadaki gıda sıkıntısı ve yapay kıtlıkla ilgili çok önemli iki tane rapor var. Değerli dostlar, dünyaya baktığınızda gerçekten şu anda dünya suni bir krizle karşı karşıya. Niye suni kriz diyorum? Bilerek oluşturulan sorunlara suni krizler diyoruz çünkü. Uzun yıllara dayalı bir sorunu kaşıya kaşıya ya da tertip kura kura bu hale getirdiler. Ve iki yıl önce hatırlarsanız gıda meselesinden, gıda sıkıntısından, kıtlıktan bahsettiğimizde bazı arkadaşlardan duymadık laf kalmadı. Ama bugün itibariyle geldiğimiz nokta bütün dünyada bir kıtlık meselesi konuşuluyor. Sadece kıtlıkla ilgili bir şey değil. Değerli dostlar bakın, doğal olan her şeye karşı savaş açıldı. Hollanda'da çiftçiler ayaklandı. on günden beri çiftçiler ciddi bir direniş gösteriyorlar. Niye? E çünkü ineklerin bulunmuş olduğu çiftlikleri kapatmak istiyorlar ve Hollanda hükümeti karar aldı. İnekleri itlaf edecekler, inekleri telef edecekler ve de e, çiftlikleri, aile çiftliklerini kapatacaklar. Değerli dostlar, bu ne demek? Niye tartışılmıyor e, medyada? Niye tartışılmıyor merkez medyada? Gazetelerde neden haber yok? Böyle bir projenin olduğu açık net şekilde ortaya çıkıyor. Suni bir kıtlığı adım adım tertiplediler. Malum süreçle birlikte e, ülkeleri kapatarak işte tedarik zinciri koptu. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşıyla ikinci adıma geçtiler ve nihai hedefe doğru gidiyorlar. Peki nihai hedef ne? Bakın bugün İtalya'da beş ayrı bölgede olağanüstü hal ilan edildi. Değerli dostlar, İtalya gibi bir ülkede, Avrupa ülkesinde beş ayrı noktada olağanüstü hal ilan edildi. Nedir? Kuraklık meselesidir. Efendim işte kıtlık meselesidir. Bakın Afrika ülkesi değil. Afrika'da da içler acısı durumlar var. Gerçekten de bu konuyu kaşıyarak, bu konuyu kullanarak dünyadaki gıda sistemini sıfırlamaya çalışıyorlar. Şimdi elimde zaten bununla ilgili bir rapor var. Bakın kim hazırlamış? Rockefeller Vakfı hazırlamış. Her ne hikmetse her taşın, her küresel projenin altında ya Melinda Bill Gates Vakfı çıkıyor ya da Rockefeller Vakfı çıkıyor. Bakın elimdeki rapor. Size bunu göstereyim. Şimdi içeriğiyle ilgili sizlere bilgi de vereceğim.
Masayı sıfırla. Hatırlıyor musunuz? The Great Reset dediğimiz büyük sıfırlama. Demek ki o büyük sıfırlama e, hayatın her alanında yapılacak ve gıdanın sıfırlanması nasıl olacak? Şimdi anlatacağım sizlere. Bakın bunları raporsuz, belgesiz, böyle kaynaksız aktardığımızda sizlere hani birileri hemen araya girip tırnak içerisinde komplo teorisi diyor. Alın size Rockefeller Vakfı gibi dünyanın en önemli vakıflarından bir tanesi ve de en eski vakıflardan bir tanesi. Açmış, yazmış, araştırmış ve masayı sıfırla, yani masa dediği gıda masasını sıfırla diyor. A B D gıda sistemini dönüştürmeye hazır olmak diye de alt başlık atmış. Peki bu raporun, bu raporun ki yirmi dört sayfalık bir rapor, bu raporun içeriğinde ne var? Neyi sıfırlayacaklar? Bakın biz sizlere bunu söylediğimizde size belki uzun vadeli bir e, laf gelebilir ya da işte öngörü gelebilir. Ama emin olun bunlar öneriye, uzun e, işte uzun vadeli bir e, öneride bulunmaya falan filan bakmıyorlar. Bunlar istedikleri projeye, yapmış, yaptıkları projeyi hayata geçirmek için harıl harıl çalışıyorlar. Şimdi değerli dostlar, bu rapordan sizlere özet olarak bahsedeyim. Şimdi raporun e, ön sözünün ilk cümlesi şöyle başlıyor. A B D benzeri görülmemiş bir açlık ve beslenme kriziyle karşı karşıya. Şimdi o kadar benzer ki raporlar, başka bir rapor daha göstereceğim. Yani dünya e, şey Birleşmiş Milletler'in hazırlamış olduğu aynı minvalde bir rapordan da bahsedeceğim. Bakın cümleler birebir aynı. Bu arada bu rapor da e, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmide çıkmış değerli dostlar. iki bin yirmide. Çok e, dikkat edin. İlk cümlesi, ilk cümlesi yani ön sözündeki ilk cümlesi e, ne diyordu? A B D benzeri görülmemiş bir açlık ve beslenme kriziyle karşı karşıya. Şimdi böyle başlıyor. Ve malum süreç, malum sürece atıfta bulunarak açlık ve kıtlık durumunu tetiklediğini söylüyor. Bakın bunu defalarca vurguladık. Aynı şeyi bu rapor da söylüyor. Yani malum sürecin açlık ve kıtlığı tetiklediğini ve beslediğini burada itiraf ediyor. Mesela üçüncü sayfada diyor ki malum süreçteki yaşanan ölümlerin yüzde doksan dördü diyetle ilgili olan altta yatan rahatsızlıklardan ölen kişilerdi. Şimdi bu ne demek istiyor biliyor musunuz değerli dostlar? Diyor ki artık beslenme alışkanlıklarımızı değiştirelim. Yeme içme kültürümüzü değiştirelim. Çünkü sıfırlamadan bahsediyor. Yani masayı sıfırla diyor. Gıda masasını sıfırla diyor. Bunların yerine neyi getirecekler? Yani doğal olanın yerine neyi getirecekler? İşte laboratuvarda ürettikleri efendim o doğal olmayan G D O'lu yiyecekleri, içecekleri getirecekler. Ondan bahsediyor. Ee, A B D'lilerin ne yediğine, iç, ne içtiğine dijital kayıt altına alınması gerektiğini söylüyor A B D'lilerin.
Eğitim, ilaç alma ve yiyecek satın almaların dijital bir ortamda olmasını ısrarla tavsiye ediyor. Diyor ki yediğiniz, içtiğiniz her şey dijital kayıt altına girsin. Çünkü size ona göre sunum yapacaklar. Ona göre laboratuvarlarda tıpkı işte ilaç üretim merkezlerinde olduğu gibi laboratuvar ortamında size gıda üretecekler. Ee, şaşırtıcı olan yirmi dört sayfalık bu raporda organik ve doğal kelimeleri hiç geçmiyor. Bakın bu elimdeki e, gıdayı sıfırla, e, masayı sıfırla denilen rapor yirmi dört sayfa ve içerisinde doğal olan hiçbir şey geçmiyor. Organik olan hiçbir şey geçmiyor. Tam aksine yapay yapay gıdalardan bahsediyor ve sürdürülebilir gıdalardan bahsediyor. Yani sentetik, her şeyin sentetiğini getirmek istiyorlar. Ee, şimdi devam ediyorum. Ancak raporda otuz üç kez, otuz üç kez yani doğal ve e, organik kelimeleri kullanılmazken e, raporda otuz üç kez sağlıklı beslenme, e, on yedi kez sürdürülebilir kelimeleri geçiyor. Yani gıdayı tamamen laboratuvar ortamında üretilen bir e, efendim işte yiyecek içecek kültürü olarak görüyor. Özet olarak mevcut gıda sisteminin çökmesini istiyorlar. Bu sistemin çökmesi demek yeni sistemin yerine geçirilmesi demek. O yüzden bakın ormanlar yakılarak, tarlalar yakılarak, efendim işte savaşlar çıkarılarak ne yapıyorlar? Gıdayı sıfırlamak istiyorlar. Açlık e, krizini tetiklemek istiyorlar. Çünkü, çünkü bu sistem bir kaos getirecek ve gıda sisteminin çökmesine neden olacak. Tedarik zincirinin tamamen kopması demek, dolayısıyla gıda, küresel gıda kaosu demek. Bu da küresel OHAL demek. Bahsettim ya, İtalya'da beş ayrı bölgede OHAL ilan edildi. Şimdi nihai hedefleri zaten küresel OHAL ilan etmek. Bu küresel OHAL ilan ettiklerinde de artık her devlet Dünya Sağlık Örgütü'nün, ki o yasada var, size sıkça bahsediyorum. Yani küresel pandemi yasasında beslenmeyle ilgili madde de var. O maddeye dayanarak artık ne yiyeceğimizi, ne içeceğimizi de Dünya Sağlık Örgütü belirleyecek. Birleşmiş Milletler belirleyecek. O yüzden nihai hedefleri küresel OHAL ilan etmek gıda alanında. Şimdi değerli dostlar, bizi neye mahkum edecekler? Bizi böylece patentli laboratuvarda yetiştirilen G D O'lu böceklere bizi mahkum edecekler. Şimdi bir başka rapor daha göstereyim size. Yani olağanüstü hal, küresel olağanüstü hal ilan edebilmek için tamamen altyapıyı hazırlıyorlar. İşte bu iki rapor. Bir rapor daha sunayım size. Bu da Birleşmiş Milletler'in hazırlamış olduğu bir rapor. iki bin yirmi iki raporu, e, küresel gıda krizi raporu. iki bin yirmi iki küresel gıda krizi raporu. Bu da böyle bir rapor. Yine bunun ön sözünü de kim yazmış? İşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres yapmış. Antonio, Antonio Guterres yapmış. Ne diyor biliyor musunuz? Bu raporun ilk sayfasında da İlk sayfasında da, yani ön sözünde de tıpkı Rockefeller Vakfı'nın hazırladığı gibi, orada söylendiği gibi diyor ki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, eşi benzeri görülmemiş kıtlıkla karşı karşıyayız diyerek zaten bu durumu ifade ediyor. Bakın birebir aynı. Birisi iki bin yirmide yazılmış rapor, Rockefeller Vakfı'nın raporu, diğeri ise Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi raporu. Şimdi çare olarak da neyi gösteriyorlar? Paris Anlaşması'nı, Paris İklim Anlaşması'nı gösteriyorlar ve iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gösteriyorlar. İşte bütün amaç nedir? Zaten o The Great Reset dediğimiz büyük sıfırlamanın amacı iki bin otuz yılına kadar dünyadaki bütün her şeyi sıfırlayarak yeni bir sistem oluşturmak. Ve dolayısıyla da bu raporda onu e, öneriyor, ona atıfta bulunuyor. Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü F A O, F A O'nun araştırmasına göre gıda fiyatlarındaki rekor artış devam edecek ve gıda ithalat faturası iki bin yirmi yedide tam bir nokta sekiz trilyon dolara yükselecek. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Gıdada artık gıdaya ulaşmak neredeyse imkansız hale gelecek ve ülkeler bütün parasını bu gıda ithalatına e, harcamak durumunda kalacaklar. Yani böyle bir sistemi tetikliyorlar. İşte Hollanda'daki e, çiftçilere yapılan baskı, Hollanda'daki aile çiftçilerinin kapatılması, aile çiftle, çiftliklerin kapatılması ve ineklerin efendim telef edilmek istenmesi, bakın bunları tetikleyen sebepler, bilerek isteyerek bunları yapıyorlar. Bir gıda sıkıntısı, küresel bir gıda sıkıntısını küresel o hale çevirmek istiyorlar. Dolayısıyla da bunu, bunu çok önemsiyorum. Mesela dediğim gibi İtalya'da böyle bir durum oldu. beş ayrı bölgede e, olağanüstü hal ilan edildi. Bunu genişletecekler. Bakın Afrika ülkelerini sayıyorlar. Özellikle de mesela e, bu e, Etiyopya'da, diğer taraftan e, işte e, bir takım bu Afrika ülkelerindeki o çorak bölgelerde, bölgesel savaşların olduğu yerlerde bu krizlerin her geçen gün daha da tetikleyeceğini, tetikleneceğini ifade ediyorlar. Bu kıtlık meselesine bir de işte bölgesel savaşları tetikleyerek göçü e, şey yapıyorlar, harekete geçiriyorlar. Ülkelere daha fazla göç gitsin, daha fazla kargaşa ve kaos olsun ve küresel sistem çöksün. Her zaman soruyorsunuz ya, ya bunlar niye küresel sistemi çök, e, çöktürmek istiyorlar ya da çökertiyorlar? Çünkü eskiyi çökertmeden yeniyi yerleştirmeniz mümkün değil. O yüzden de dünyada bir gıda kaosu yaşanmaya devam ediyor ve tarlalar yakılmaya devam ediyor. Büyükbaş hayvanlar telef edilmeye ve yakılmaya, öldürülmeye devam ediyor.
Bunların hepsi bilinçli. Amaç küresel felaket, küresel acil durum, küresel OHAL, olağanüstü hal ilan ederek bütün ulus devletlerin bu beslenmeyle ilgili, gıdayla ilgili politikalarını tek noktadan yönetmek. O yüzden de yine Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel pandemi yasası çok önemli. Bunu bir an önce çıkararak istedikleri kozu ellerine geçirmek istiyorlar.